Toplu sözleşmelerimiz devam ediyor. Geçen pazartesi günü de burada e, memur arkadaşlarımızla beraber yapmış olduğumuz söz E, işbirliği protokolü yapıyoruz. Çeşitli konularda Bandırma'nın gelişmesiyle ilgili veyahut da bizim de onlara sağlayacağımız katkılarla ilgili. Evet, üniversite öğrencilerimize her sabah e, sıcak çorba ikramında bulunuyoruz. Özellikle de sınav zamanında başlattık bunları. E, rektörümüzle beraber öğrencilerimizin yanında olduk. Onlara e, çorba ikram ettik. Tabii aynı zamanda daha sonra da e, lokma dağıttık. Tam sınav zamanı gerçekten çocuklarımız için e, çok iyi oldu. Evet, kültür sanat etkinliklerimiz yine devam ediyor. Bandırma Belediyesi'nin e, Güngör Dilmen'in yazdığı, Görkem Yeltan'ın başrollerinde oynadığı, e, Ayça Bingöl'ün oynadığı Ben Anadolu Tiyatro oyunu Bandırma tiyatro severlere keyifli bir akşam yaşattı. Biz koronadan dolayı, Covid'den dolayı katılamadık. Fatma Sibel meclis üyemiz katıldı bizim yerimize. Aynı şekilde tabii devlette devamlılık esası var arkadaşlar. Biz olmasak da e, başkan vekilimiz ve meclis üyesi arkadaşlarımız başkan gibi çalışmaya devam ediyorlar. E, biz yokken yerimize Onur Çon arkadaşımız e, çalıştı bizim yerimize. Başkan vekilliğini gerçekleştirdi. Şu anda da kendisi e, korona oldu. O evde. E, buradan kendisine ve e, ailesine de acil şifalar diliyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Anladığım kadarıyla e, herkes tabii iki seneye yaklaştık. Kaçabildiğimiz kadar kaçtık fakat işte bu efendim koltuk e, ateşten gömlek diyorlar ya, bir şekilde hasta ediyor. <laughs> Evet, e, o da korona oldu. Acil şifalarımı. Tabii e, geçen haftalarda ciddi şekilde hem Marmara bölgemizde kar yağışı ile ilgili meteorolojimiz uyarılarda bulundu. Kaymakamlığımız, valimiz ciddi uyarılarda bulundu. Tabii tecrübeli bir belediyeyiz. Daha önceden çok ciddi şekilde kar sıkıntıları yaşadık. Gelir gelmez almış olduğumuz araçlara öndeki kar süpürme aparatlarıyla beraber kepçelerimiz, kamyonlarımız, personelimiz e, yedi yirmi dört sahadaydık. Ee, Allah'tan bizim bölgemizde çok ciddi sıkıntılar olmadı. Normalde yüksek tepelerde olurdu. Edincik gibi, e, TOKİ evleri gibi. Fakat Edincik'te de herhangi bir sıkıntı değil mi Apo abi? Edincik'te de bir sıkıntı olmadı.
Balkanlardan gelince bir sıkıntı olmadı. Yani ana arterlerin hemen hemen hepsini açtık. Tuzlamalarını gerçekleştirdik. Daha önceden hazırlıklarımızı yapmıştık. Evet, görüyorsunuz burada yine kar çalışmaları var. Tabii ki gerçekten özellikle soğuk havalarda, kar, kış, e, yağmur, tufanlarda sokak hayvanları gerçekten çok zor durumda. Örnek veriyorum, ben e, biraz sonra resimlerde göreceğiz. Çöplüğe çıktım. Çöplükteki hayvanları besledik. Tabii kar yağışından dolayı yukarıdaki eski çöplüğe araçlarla çıkılma, çıkıp çıkmak zordu. Bir gün çıkamamışlar. Ertesi gün hava biraz daha yumuşayınca ee, ben de çıktım. E tabii çıktığımız zaman gerçekten hayvanlar sizi bekliyorlar. Kornaya geliyorlar, arabaya geliyorlar. E, yavrular var böyle çok tatlı. Hepsi birbirine.